Öztürk kafedeki rüzgara bak, fırtınaya bak abi. Burada üşürsün, ceketsiz durulmuyor. Yaylada. Eriklerimizi de topladık hep. Daha var ama daha üstlerde çok var erik.
Bu taraflara gel.
He, şuraya bak. Daha çok var. Erik. Rüzgara bak. Evet abi. Kahvemiz çok Hamidiye eteklerinde. Çok güzel, serin. Vallahi billahi. Yemyeşil. Yağmur mu gelecek acaba? Hava çok soğuk. Soğudu. Ay Allah Allah, maşallah maşallah maşallah. Eriklere bak ya. Deniz tarafında. Daha yemyeşil, kış gelecek yemyeşil erik. Hava iklim hep serin olduğundan erikler kızarmadı. Çok süper ya. Maşallah maşallah maşallah. Çok süper. Evet. Videoyu sonlandırıyorum.